Hepinize merhaba, ben Afetçi. Bugün sizlerle beraber deprem nedir ve depremde ne yapmalıyız hakkında bilgi vereceğim. Deprem, en basit tabiriyle yer kabuğundaki beklenmedik bir anda ortaya çıkan enerjinin yeryüzüne sarmasıdır. Fay denilen ve yer kabuğu tabakalarına geğilme ya da sıkışması sonucu yüzyıllar süresince enerji biriktiren hareketli kesimler kırılması sonunda depremler oluşur. Biz, insanlar, farkında olmasak da her gün irili ufaklı birçok deprem olmakta. Çoğu bir nokta ile üç şiddetleri arasında bu depremler insanlar tarafından hissedilmez ve tam altımızda bile olmuş olsa normal hayatımıza devam ederiz. Bu depremler ancak e, sismograf denilen cihazlarla tespit edilir. üç şiddetinden itibaren insanlar tarafından hissedilen depremler özellikle beş şiddetinden itibaren korku verir ve panik yaratır. Bu noktada ne yapmalıyız? Depremin bir gerçek olduğu ve elimizdeki teknoloji, te- telefonlar, şeyler olmadığı için depremi önceden tespit etmenin mümkün olmadığı göz önüne alırsak yapabilecek tek şey hayatımızda bu gerçeğe uygun düzenlemeler yapmak, binalarımızı depreme dayanıklı inşa etmek, kaliteli malzemeler kullanmak ve deprem sigortalarımızı yaptırmak. Bununla birlikte deprem esnasında yapılacakları bilmek ve yazının ilerleyen bölümlerinde değineceğimiz bir acil durum çantasını hazırlamak da hayati önem taşıyor. Gördüğünüz üzere böyle bir şey yakalanırsak ne olur? Deprem esnasında eğer evdeyseniz sakin kalıp panik yapmamanız lazım. Sarsıntı esnasında kesinlikle panik yapmamak çok önemlidir. Hasar vermeyen depremler esnasında dahi camlardan atlayarak yaralanan insanlar olmuştur. Panik deprem esnasında en büyük düşmandır. Her ne kadar kolay olmasa da derin bir nefes alınmalı ve yapılacaklar hatırlanmaktadır. Tabii bu, bunu biliyorsunuz ama benim de hatırlatmam lazım. Yaşam üçgeni nasıl olur ve nasıl yapılır? Deprem öncesi çalışılması gereken bir konu bu aslında. İçi dolu sandık sabitlenmiş büyük mobilya, yanına çömelerek ya da altına girerek olması bir çökmede bize yaşam alanını sağlayacak bir bölge. Eğer bu alana uzaksak veya belirlenmediysek güvenli bir alana çömelerek çök kapat tüm prensibiyle baş ve boynumuzu koyacak bir pozisyon almalıyız. Çök kapat tutun taklidi yaptıktan sonra sallanma birazcık daha durduğu zaman binayı tahliye etme yöntemine geçiyoruz. Sarsıntıdan sonra artık sarsıntılarda olabileceğine göre bina tahliye edilirken binanın elektrik, su, doğalgaz vanasını kapatılmalı ve asansör kullanılmadan sakin bir şekilde toplanma alanlarına gidilmeli ve yetkililerden talimatlara uyarılmalıdır. Son olarak da deprem çantası. Deprem çantasına ne konulabilir? Deprem çantasına yeterli miktarda su, yiyecek, çikolata, enerji verecek her bir yemek olursa olur. Yedek piller ile fener, te- el telsizi ve pil, ilk yardım çantası, kendi ilaçlarınız, yedek giysi, nakit para, battaniye, örtü, düdük, kalem, defter falan alarak kendimize deprem çantası yapabiliriz. Bu videoda buraya kadardı. Bugün sizlerle deprem nedir ve depremden nasıl korunuruz, nasıl birazcık daha hayat edebiliriz hakkında konu verdim. Bir daha böyle videoların gelmesini istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayınız. Diğer videolarda görüşürüz.